Gel.
Günaydın.
Günaydın.
Ee, şimdilik bir odam olmadığı için bunlar burada kalsa bir sorun olmaz değil mi sizin için?
Tabii tabii, tabii kalsın.
Bu da sizin.
Aa, teşekkür ederim ama vardı benim kupam. Hem de pembe. Çok ciciymiş.
Rengi mi kötü?
Yo yo, bence bütün renkler güzeldir de. Ne bileyim, pek tarzım değil pembe.
Yani ben seversiniz diye düşündüm. Sonuçta pembe. Bütün kadınlar sever pembeyi.
İşte bunlar bizim çocukluğumuzdan beri dayatılan, öğretilmiş ayrımcılık duygusu. Yani hani kızlar pembe sever, erkekler mavi. Kızlar bebekleriyle, mutfak eşyalarıyla oynarken erkekler silahlarla, arabalarla oynar. Ne alaka? Yani suç sizde değil. Suç bunu her fırsatta bize dayatan sistemde.
Ya tamam, yani o kadar abartmaya gerek yok. Mavi sizde kalsın.
Olur. Ama size pembe kalıyor. Yani siz bozmasın. Öğretilere ters düşer maazallah.
Yok canım, bir pembe fincanla bozulmam, merak etme. Ne oldu, niye güldünüz?
Diyor. Hiç yakıştı.
Ya biraz evvel daha ayrımcılıktan bahsediyordunuz. Şimdi bu söylediğiniz oldu mu?
Yok, bir şey söylemedim, tamam. Ben alayım o zaman onları, kaldırayım.
Kırılmasın yalnız. Özellikle şu pembe olan.
Kaldıralım. Teşekkürler.
Oldu o zaman. Kolay gelsin.
Size de.